Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim benim <laughs> benim seçtiğim, yüklediğimiz, beklediğimiz oyun yüklendi.
Allah. Evet benim.
Şimdi onu oynayacağız.
Onayla. Evet, ne oldu?
Karakter almamız gerekiyor.
Dın dın dın. Anam.
Burası biraz uzun sürüyor. Bir yer var, orası bayağı uzun sürüyor.
Sen söyleme. Ayıp olur. Sen söyleme, biz bakalım Eylül. Sackboy Büyük Macera.
Sackboy diyor okunuyor.
O. Sackboy.
Sackboy.
Bir dakika.
Şuna mı?
Evet bastım. Ben bastım. Çünkü ben basabiliyorum Eylül.
Tamam.
Ne animasyon be.
Şimdi sana çok özel bir yerden bahsedeceğim.
Şimdi sana çok güzel bir, bir yerden bahsedeyim.
Bu yerin adı Hayalosfer.
Bu yer, ha tamam.
Bugüne dek akla gelen tüm yaratıcı düşünce ve fikirlerden oluşuyor.
Evet.
Evet, buna senin fikirlerin de dahil. Ve bütün bunlar bir araya gelerek sanat dünyaya
Scarlett söylüyor bunu.
Ne?
hayat veriyor.
Scarlett söylüyor buna.
Aa, burası ne kadar da huzurlu ve içten bir yer.
Gibi gözüküyor.
Hikayemiz sanat dünyanın en nazik ve girişken yaratıkları olan Serk halkının yaşadığı dokuma kasabasında başlıyor.
Zıplamak hangisiydi?
Hele içlerinden biri var ki Sackboy ve kendisi oldukça
Çarpıyla herhalde.
Sackboy diyor.
tuhaf bir gün geçirmek üzere.
Aa, sıcak bir hoş geldin gibisi yok.
Ben şuraya kendime sandalye çekeyim mi?
Şu korkmuş ifadeye bakın.
Çek Eylül. Oo.
Aa, içimi kıpır kıpır ediyor. Aa, eski dostum Vex'i tanımadığını söyleme. Biliyorsun, kabusların ustası.
En azından Türkçe.
Hı hı.
Curcunanın efendisi. Partinin neşesi. Heyecan verici bir fırsat için buradayım.
Burayı biraz bayağı izlememiz gerek.
Cidden bayılacaksın. İsmi de Alt Üst Eder. Eğlence, heyecan ve dehşete hazır olun.
Atlamıyor da.
<laughs> Harika şeyler.
Ne oluyor abi? Konsol titriyor bu arada benim.
Planları da çoktan hazır.
Hı hı.
Bana birkaç malzeme ve onları birleştirecek birkaç neşeli gönüllü lazım.
Zaten öyle olması gerekiyor.
Ne diyorsunuz? Tarih yazmaya hazır mıyız?
Hiçbir şey.
Evet.
Tabii ki hazırız.
Ne?
<laughs>
Bizi içine çekiyor.
Çok şekersin. Cidden. Seni bu yüzden sona sakladım.
Buraya, bu da bayağı uzun ya.
Harbiden uzunmuş.
Normalde bunun atlanmasının bir yolu var. Kuzenim atlamıştı ama hiç bilmiyorum sanırım. Ha işte buraya bindim. Sanırım.
E söylemesen.
Söylemiyorum hadi.
Curcuna yaklaşıyor. Onu durduramazsın. Sanat dünya benim olacak.
Ne animasyon be. Ay.
Ne oldu?
Aa. R üç diyor. Aa.
Şeye basılı tutuyorum.
Aa, geçiyoruz. Aa.
Ben niye doğmadım lan? Bekle dur bir. Ben niye doğmadım?
Birazcık bir dakika. Ver bir senin konsolu bana.
Karakter yapamıyorum ki.
Aa çıktım.
Sağ ol. Sağ ol. Şimdi beni takip et.
Aa zıplama çarpıyla.
Bekle.
Al.
Üzerlerinde zıplıyorsun, sana para kazandır.
E bir çekil lan. Aa. Bu arada bunu tek seferde bitiremeyiz. Bölüm bölüm.
Gel. Gel dur.
Şuradan gitmeyeceğiz mi?
Şununla yapamıyor muydu ya?
Gel Eylül buradan gideceğiz.
Dur, neyse. Dur bekle.
Ee, hepsi benim.
Onları al şimdi gel.
Aa!
He.
Eylül aldım ben. Şunları da patlatıyorum.
Patlat patlat onları. Ben de bu sırada şunları alayım.
Bak. Ya.
Gel bakalım Tontişko.
Oh.
Gel şimdi bunları patlat. Gel Ege.
Bir dakika buradan.
Kareye mi basıyorduk? Aynen. Gel hepsini aldım ben. Hmm. Ölünce buradan başlıyorsun. Gel bakalım.
Checkpoint aldık yani.
Gel buraya Ege. Ege buraya gel çabuk. Ay dur ben geliyorum. Dur tamam. Şimdi.
Tokat.
Tokat at.
O.
Gel buraya. Dur diğer tarafa gidecektik.
E neden geldik?
Gel ya.
Gel.
Dur tamam ben de geleceğim. Gel şimdi gel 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 gel.
O, şunları patlatayım.
Ha doğru.
Arkadaşlar unutmayalım.
Ben konuşuyorum.
Al onu patlat. Gel.
La patlatamıyorum. Heh.
Gel buraya şimdi tokat at.
La ben kaldım.
Sorry. Şimdi gel.
Ben kaldım ben.
Tamam gel, o inecektir. Gel.
Tokat atacağım.
E, at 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 at. Gel şimdi buraya. Gel.
Ee,
Gel.
İşte bu be. E ben sana bakıyorum nedense.
Gel buraya. Aşağı in. Ya da inmene gerek yok, gel.
Orada yer var zaten.
Topla onları.
Hepsi. Ne oluyor?
Bunların hepsini toplayıp onun içine gir. Gel.
Ay bir dakika, hepsi kalmadı.
Olsun, bir şey olmaz.
Ne oluyor lan? Evet, checkpoint'imizi
Ege bunların üzerinde zıplayıp onları öldürmen gerekiyor.
öldürdüm. Lan yanlışlıkla sana vurdum.
Gel bakalım. Gel şimdi bunları öldüreceğiz. Gel gel bunları öldüreceğiz. Lan öyle değil. Tutmak için R iki nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyordu?
R iki şu.
Ha, tutmak için R iki. Ha, ama gel.
Bir dakika, ben bunu tutacağım.
Onu tutup gel beni takip et.
E, bir dakika, bu var. Peşimde kovalıyor beni. Hayır.
Ha, bir şey yapamaz. Yukarı gelemez. Buraya gömmen lazım lan. Ben gittim. Ora, oraya gömüyorsun. Dur bekle, yanına yaklaş. Bırakmak için bırak. Al işte, gittim.
<laughs> Evet bıraktım. Aldım. Lan!
Ben öldüm bu arada. Beni geri getirmen gerekiyor.
Nereden?
Ben sen ilerleyince ben doğuyorum zaten otomatik olarak. Ya da bir dakika dur. Geriye gelsene benim ışınlanmaya. Ama onun için bayağı geriye gelmem gerekiyor ya. Neyse sen ilerle. Sen ilerle ilerle.
Sonra sen geliyorsun zaten.
Düz ilerle, şunları patlat.
Ne haber?
Şunu da öldür. Hayır, oradaki şeyleri patlat Ege.
Şunları bir alayım.
Ege.
Hı.
Patlat şuradakileri.
Çiçekleri mi?
Hayır onları değil ya. Şu ya şu taraftakini de patlat.
Hı. Ben gidiyorum buradan.
Şu, şunları toplasaydım.
Evet, checkpoint aldım.
Gel. Gelin bakalım büyükler.
Ah, ah.
Boing. Şimdi bunları R iki yaparak mı topluyorduk? Ne yapıyorduk?
R ikiye bas, basacağım. Ama toplanmıyor ki bayağı.
Bu arada ben yaptım. E, bir dakika, burada bir şey...
Heh, böyle.
Bir dakika, nasıl yaptın?
R ikiye basılı tutuyorsun, bir de çarpıya basılı tutuyorsun. Hadi bakalım. Şimdi bunu yapalım. Tamam. Lan neredeyim ben? Ha. Şimdi şuradakini yapalım.
Şurada bir şey var Eylül.
Tamamdır. Gel şunu öldürelim. Gel buraya. Vıcırık.
Bir dakika Eylül, şunu ekmemiz lazım değil mi?
Evet.
E, nerede o zaman onun şeyi?
Onların hepsini ekmeden bu arada diğer bölüme gidemiyoruz. Gel şuralardadır Ege. Ha şu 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 şu.
Ben, bana versene. At. At. Lan atsana. Ne yapıyorsun? Ne oldu?
Onları topla. Gel.
Merhaba kanka.
Sen onu öldürürken ben şunları alayım.
Ha. Burada bir şey var. Al.
Onu basılı tutuyorsun, sana elmas. Evet. Gel bunları şimdi yap.
Lan yanlışlıkla seni attım.
Şurada. Gel lan.
Oh! Öldürdün beni. Öldürdün.
Lan gelemedim.
Ben gelirim, ben gelirim, ben gelirim. Ben gel.
Gel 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 gel. Beni al. Gidince zaten diğerini otomatik olarak al.
Ah. Basılı tutuyorum. Atlayayım mı?
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Heh. Şimdi burası.
Bu bir hayalperest küresi.
Bine bir bine.
Bizzat hayalosferden gelen saf yaratıcı enerjiyle dolu. Ama oraya ulaşmak için bunlardan daha çok toplamalısın.
Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz PlayStation'ınıza yükleyebilirsiniz.
Ve oyunun ismini yazacağız alta.
Durdurmak için buradasın, değil mi? Evet, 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 tamam ama kabusların o karanlık ve kötü enerjisine dair bilmen gereken bir şey var. Curcuna. Vex, Curcuna'yı tüm sanat dünyaya yaymayı planlıyor. Şimdilik onu kimse ona engel olamasın diye de dağın zirvesindeki
Bu da biraz uzun.
Buradan atlıyorum yani.
yolunu kapatmak için
Tamamlandı. Gel buraya.
İşte bu.
Bölüm tamamlandı.
Bölüm tam.
Burası çok eğlenceli.
beş yüze beş yüz.
on beş on beş.
Bine bin.
Yeni,
iki bin beş yüz kırk.
yeni kostümler. Artık çıkabilir. Kazanan sensin. Peynir de.
Peynir abi.
Peynir.
Aa, ben mi kazandım?
Evet. Gel.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bu bölüm bitti.
Oyun biraz dünya haritası.
X'i seç.
Hı?
Tekrar dünya haritası.
Evet, ikinci bölüm.
İkinci bölümdeyiz. Şimdi şuraya mı geldim?
Arkadaşlar bir bölüm daha sonra yapacağız. Bölüm bölüm dedik ya. Bir bölüm, bir bölüm.
Bence bir bölüm daha oynayalım. Çok eğlenceli.
Tamam, o zaman iki bölüm yapıp videoyu bitiriyoruz.
Şimdi ilk şuna basıyorum.
Buradan nasıl gideceğiz? Aa, gidilmiyor.
Sen şey üçgene bassana, bas. Koş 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 koş. Neydi, ben ortada kaldım. Bu ne? Zomzom'un dükkanı. Bana ne Zomzom'un dükkanı?
Aa, bir dakika, üç, üçgene basacağız.
Gel bunları patlat bunları. Onları al.
Selam, ben Zum Zum. Hmm.
Züm züm.
<laughs> Üstünü değiştirmek mi istiyorsun?
Evet.
Harika giysiler almak mı? Hı?
Evet.
Ulala! O halde tam yerine geldin.
Ulala.
Toplan hazırlıklarını harca ve harikulade görün.
Atlıyorum.
Gel. Şimdi kendimize e, ben nasıl yapacağım?
Ürünlere göz atalım. Sen de basabiliyorsun.
Nere nereye?
Çarpıya bas.
Çarpı.
Hı.
Hmm, aa dur, bunun, bunlar çok iyi. Hayır, bu kötü.
Oo.
Hmm, bu olmaz. Ben kırmızı başlıklı kasası seçiyorum. Şimdi bunu seçmek için üç yüz elli.
Hı? üç yüz elli top verme.
Şuna basılı tutup satın alıyoruz. Ben alıyorum bunu.
Tamam.
Yay.
Ben ne alayım?
Sen e, onu alabilirsin bence ama bayağı pahalı.
bin.
Festival şeytan ne?
Şunu alayım. dört üç yüz elli.
En iyi müşterimi saniye farkla kaçırdın. Adı Uk.
Evet, aldım.
Aa, çok sevecen biridir. İnsanı tav eder. Biz ona
Şimdi yukarı geri mi?
Geri.
Şu geri. Yes. Aa, dur. Ha, ne?
Bir dakika. Üstüm.
Ulala, daha
Hay
Kırmızı başlıklı kız aldım zannettim.
fazla toplanabilire ihtiyacım var.
Hayır bir dakika, ben bunu alacağım ya.
Dev lambalarını bulmayı denedin mi?
E, paran yetmiyor.
Aa, nasıl ya?
Bu yüzden e, hemen kırmızı başlıklı kız alabiliriz. O da pahalı. Onu da alamıyorsun.
<laughs> Hayat pahalı Eylül.
Kuşanı al. Şu kuşanı. Onu aldın zaten.
Biliyor musun, sen bir kıyafet seçtiğinde diğerleri de hemen ondan istemeye başlıyor.
Tamam o zaman.
Tamam.
Gerçek bir moda ikonusu.
Tamam abi tamam.
El geri desene. Yuvarlığa bas.
Dükkan.
Tamam. Geri.
Seç değil mi?
Yuvarlak.
Ha, geri dersek kıyafetsiz oluruz. Seç diyelim. Ha tamam. Geri mi? Bir geri de bakayım.
Hazır yazıyor.
Ben de geri diyorum.
Hazır.
Dükkana dön.
Çok iyi karakter.
Bir dakika ben oynamıyorum.
Gelsene lan buraya.
Ha.
Soğuk serin. Gel şuraya gel.
Üçgen.
Gel. Ha, aa.
Aa.
Bu, bu bende bu kalsın.
Bende de bu kalsın.
Seç için buna basıyorum değil mi?
Evet.
Hazır.
Ne çok animasyon yapmışlar ya. Geçiyorum Eylül.
Gel. Na, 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 na.
Merhaba.
Gel bakalım pislik. Ben bunların ismini Duktik koydum.
Bu buradan vuruyoruz. Ben bu tarafa bakıyorum, sen o tarafa.
Gel buraya. Duk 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 öldürdüm seni. He duk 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 duk.
Ulan.
Duk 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 duk. Affet beni duk duk. Lan anne. Ha burada yürümeye çalışıyorsun.
Bir dakika Eylül, yanlış. Nasıl atlanır? Şunları da alıyorum ben. Yok hocam.
Lan.
Bir dakika, bunları da vuracağız. Bunları da vuracağız.
Aa tamam. Sen vursana. Hı. Hadi gel.
Den den et den.
Hoppa.
Aa. O bu ne?
Duk duk duk. Selam duk duk.
Bu ne abi?
Lan vur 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 vur. Vur yanlış ya. Köpekleri de toplasana buraları. Ben toplarım o zaman.
Ha, evet.
Melekler. Lan.
Bu ne lan? La duk duk var burada.
Lan ben kaldım.
Duk duk. Aa, öleceğim.
Bunları öldürmemiz lazım. Hey ne yapıyorsun lan bana?
El ben burada kaldım.
Dur geri geleyim o zaman. Ölürsem kurtarırsın. Lan ben zaten öldüm.
Allahu Ekber.
En baştan başladık. Her şey çok normal.
Sen o balonu al, balonu.
Balon, balon.
Balonu.
Lan geri gitme işte. Ben orada kaldım. Lan duk duk.
Ah.
Duk duk geri gel.
<laughs> Ah.
Duk duk geri gel.
Altında vursana sen ona, ben buradayım.
Ya. Duk duk geri gel duk duk.
Öldüm ya.
Duk duk kaldım ben.
Aa, kalıyor muyuz?
Duk duk beni bekle beni beni. Beni acımasız duk duk. Korkuyorum artık senden ya. Duk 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 lan. Duk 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 gördüm ben.
Aa. Dur bir dakika, bu aşağı iner.
Gel. Ha. Gel.
Ee,
Hadi lan.
Gel.
Ah. Merhaba. Sen de gel.
Ben geleyim. Ben bununla da çıkarım diye.
Ah.
Lan.
Ah.
Tuttu.
Geliyorum.
Tuttu. Tuttu. Aa! Tuttuk. Beni özel olarak getiriyorlar. Haberin var mı? Hı.
Bana. Ben de bu canavarla <laughs> geldim. E gelsene.
Duptuk bekle duptuk.
Vur.
Tamam. Benim duptuk özel servisim var.
Evet işte budur. İşte budur.
Ha şuradakini de alalım.
Evet buradan yukarı çıkmak için.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bir dakika burada çarpı iki var. Aldım.
Çarpı ikiyi sen aldın. Hadi gel.
Sen burada kal. Bay bay. Aa bir dakika buradan bunları alacağız.
Gel.
Aa bir dakika Eylül bunu nasıl alacağız?
Onu boş ver.
Özel taş. Evet. Aa.
Buraya gel şimdi. Hı. Ölmeden gitmem lazım.
Eylül direkt şey yapsan da düşmüyor. Bu ne abi?
Özel duptuklar bunlar.
<laughs> Ay Eylül tuk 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 tuk.
Lan.
Ölüyordum.
Ha, tamam. Hadi gidelim. Ya.
Bu ne ne?
Özel duptuklar bize özel kompleks yapmışlar.
Canavar bizi öldürmeye geldi. <laughs> Dur dur.
Duptuklar hadi ölün bakalım. Ölme vakti. Ben gidiyorum.
Aa. Aa. Ben de. Bir dakika vuramadım lan.
Duptuk kaldım. Duptuk.
Ben de bunları alıyorum Eylül. Buradan buraya atlıyoruz.
Ben oraya mı girdim?
Sen de gel. Ah. Evet ben bu ne lan, ben bir şey aldım. Dup dup.
Duptuklar, duptuklar.
Senin duptuğuna Eylül. Duptukların kralı bu.
Duptuk. Tamam duptuk. Duptuk gel buraya.
Dup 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 dup.
Lan öldürme beni.
Aa! Aa düşeceğim.
Allah seni kahretmesin.
Aa ben yukarılarında çıktım. Ee, hayır.
Gel duptuk.
Aa bir dakika burada bir şey var.
Biz işimize bakalım duptuk. Duptuk nasıl çıkacağız? Kaldık burada.
Bir dakika sen benim üstüm, ben senden çıkacağım. Senin üstünden.
Lan duptuk.
Bir dakika buradan çıkacağız biz aslında.
Ama nasıl ya?
Bak bu yanlarda dur.
Al beni abi abi. Abi beni de al abi. Abi ne olur ne olur Allah'ını seversen. Allah'ını seviyorsan.
<laughs> Lan Eylül yanında dur. Önüne gel.
Kendimi bilerek öldüm.
Önüne gel çık. Önüne gel çık. Ya senin yüzünden ben de düştüm.
Duptuk.
Öldüm senin yüzünden.
Duptuk abi duptuk abi.
<laughs> Sen de öleceksin şimdi.
E, selamı verirsin. Dık dık gel dık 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 gel dık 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 gel dık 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 gelme. Sen öldün mü?
Evet.
Ben burada ne yapacağım?
Onları öldürmen gerekiyor.
Niye?
İlla.
Niye? Tokatla mı zıplayarak mı?
Zıplayıcı. El şurada şey bırakmışsın.
Sen niye öldün manyak? Gel buraya dık dık lan. Benim mesela. <laughs> Ya.
Ya buradan başlıyorum ya. Merhaba. Genç yollar. Ö- ölüyordum aslında. El ben buradayım. Ah. El ben buna vuruyorum çıkıyorum valla.
Tamam çık hadi.
What?
Heh, öldür onları.
E ben neden öldürüyorum? Burada şey var.
Ya oradakileri al. Sana bırakıyorum.
Ya bana ne? Oradakileri aldın mı?
Evet.
Tamam. Benim üstüm çok iyi.
Ne yapacağız?
Bir dakika burada.
Tokat atalım mı?
Hayır. O kadar atmayacağız Eylül. Bir dakika bir gel ben senin üstünden at. Yo bir dakika şey. Galiba. <laughs>
Lan ne yapacağım burada?
Şu demirlerde mi acaba bir şey var?
Buraya mı tırmanmam gerekiyor?
Onu dene. Çıkmaya çalış.
R iki yapayım.
İpi tutmaya çalış. Sen de öl.
Tamam. Aa, nasıl yapacağız ki?
Bir sen bir öl öl.
Bekle dur.
Aşağı atla. El aşağı atla.
Bekle. Arkadaşlar görüyorsunuz ne durumlara düştüm.
Aş sen bir öl Eylül. Ya da aşağı in.
Aşağıda yapmadığımız bir şey mi var ki?
Gel işte aşağıya. Buradan zıpla. Lan bir daha yeni doğduk. Biraz bırakın adamı ya. Burada şöyle yapacağız herhalde. Bak sen dur bir. Ben... Ya ne vuruyorsun lan? <laughs> Dur bir deneyelim ya.
Ne yapacağız abi ya?
Aa, ben buna vurdum Ege.
Ama bir dakika, önceden de vurmuş. Tamamlandı.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Gel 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 gel.
Öldüm. <laughs> Tamamlandı.
Ayıp ya, ayıp.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? <laughs>
Biz burada kavga ediyoruz.
Aa, yine ben kazandım. <laughs> İşte bu. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bunu tutacağım, bunu tutacağım. <laughs> Arkada benim kafacığım. <laughs> Ay.
Birinci ama mızıkçı mı? Ben mızıkçı mıyım?
Ay.
Evet, burayı da sonra çekiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Ya, ya, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, el gitme. El gitme.
Bir, bir kavga edelim izlesinler.
Öleceğim. Tokat manyağı mı? Öl lan, öl. <laughs> Al. Tamam, video burada biter. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet Eylül. Evet.
Ay. Çok değişik oldu.
Bye bye.
Ah, bay bay.
Bye bye bye.